altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Atalar Mahallesi'nde dört yüz ev yıkılmış, altmış beş kişi hayatını kaybetmişti. Depremzedeler için yapılan yeni köy evleri hem sağlamlığı hem de lüks yapılarıyla dikkat çekiyor. Yeni yuvalarına kavuşan depremzedeler zor günlerin ardından hayatlarına yeniden umutla bakıyor. İki ay önce teslim edilen evlerde yaşamaya başlayan depremzedeler yeni yaşam alanlarında çok mutlu olduklarını söyledi.
Verdi. İşte ya başka
Depremden sonra konteynerde zor günler geçiren otuz altı yaşındaki Zuhal Yılmaz yeni evine taşınmanın mutluluğunu anlattı.
zorluklar yaşadık. Isıtma zordu ve ceylanlı soba kullanıyorduk. Soba kuramadığımız için hasta oluyordu çoluk çocuk ve biz de hasta oluyorduk. E, banyo yapamıyordun söylemesi ayıp. Oturamıyordun. İki misafirin gelse ağırlayamıyordun. İşte bayağı bir zordu.
Peki ne zaman bu evlere geçtiniz?
Bayağı işte bu evlere iki ay kadar oldu geçeli.
Memnun musunuz? Mutlu musunuz?
Şimdilik memnunuz. Şimdilik mutluyuz valla devletimizde, milletimizde sağ olsun. Yani evimiz mesela önceki evimizden daha güzel. Hem oturma amaçlı güzel, hem kullanma amaçlı güzel, hem yeri geniş, yolları iyi. Üç oda, bir büyük salonu var, mutfağı, tuvaleti, banyosu hep içinde işte. Aynen içeride oturuyorlar, kızıyorlar. Dışarı çıkartmıyorum ben. Aynen geçen sene çok soğuktu ve bu yıl şükür sıcak bir yuvamıza kavuştuk. Evet, çok şükür buna. Devletimizden razı olsun.